Hattımızda Hande Hanım var, bizi Kayseri'den arayan.
Merhabalar Özlem Hanım.
Merhaba Hande Hanım. Ne satın almak istiyorsunuz ya da paranızı nereye harcamak istiyorsunuz ve kaç para?
Ee, Özlem Hanım, şimdi benim e, eşimle beraber e, çalıştığımız bir terzilerimiz var.
Evet.
Ve dükkan almak istiyoruz. Değeri de yüz yirmi bin T L.
Değeri yüz yirmi bin lira. Peki bu ekspertiz değeri mi, size göre değeri mi?
Evet.
İkisi arasında fark olabiliyor bayağı.
Yani bu bizim işte e, eşimle birlikte yaptığımız e, araştırmalar sonucunda bulduğumuz bir değer.
Size göre değeri. Peki tamam. Peki dükkan almak istiyorsunuz. Hemen para durumunuza gelelim. Bugün itibariyle bu yüz yirmi bin liralık dükkanı almaya para durumunuz müsait mi? Ne kadarlık bir gelir var?
E, iki bin beş yüz T L'lik gelirimiz var.
iki bin beş yüz liralık bir geliriniz var. Bu dükkanın içerisinde siz şu anda iş yapıyorsunuz. Sizin atölyeniz gibi bir yer diye anlıyorum.
Evet, evet.
Peki iki bin beş yüz lira geliriniz var. Giderler.
E, bin lira giderimiz var. E, yalnız işte bir de aylık kayınvalidem de e, bin beş yüz T L'lik bir e, bütçemize katkıda bulunuyor.
Kayınvalideniz size bin beş yüz lira her ay para veriyor.
Evet.
Ee, çok iyi bir kayınvalideniz var. Teşekkür ediyorsunuz herhalde ona, değil mi?
Evet.
O zaman sizin iki bin beş yüz lira aylık dört bin liralık geliriniz var. Biraz çalışarak, biraz kayınvalideden. Borç var mı?
Borcumuz yok.
Ne güzel böyle aileler birbirine destek olması çok güzel bir şey ama bunun da bizim kıymetini bilmemiz gerek tabii. Birikim var mı?
E, nakit olarak e, elli beş bin liramız var.
elli beş bin liralık bir nakdiniz var. yüz yirmi bin liralık bir dükkan almak istiyorsunuz.
Evet.
Nasıl ödeyeceksiniz bu yüz yirmi bin liralık dükkan için?
E, bankadan e, kredi çekmeyi düşünüyoruz. E,
Bankadan kredi çekmeyi düşünüyorsunuz.
evet.
Peki bunları hesapladınız mı? Kaç paralık kredi çekeceksiniz? Size kaça mal olacak? Ne olacak?
E, işte bizim de kafamızı e, kurcalayan şey o oldu. Bankadan gelen yüksek faizlerden dolayı e, ne yapacağımızı bilemedik.
Evet.
O yüzden size danışmaya karar verdik.
Evet. Bugün ben size şartlı onay veriyorum. Şartlı onay veriyorum çünkü içinde zaten halihazırda çalıştığınız dükkanı, küçük dükkanı almak istiyorsunuz. Ama şartım şudur. Bunu çok iyi araştırın. Metrekare fiyatları nedir? Şu anda ödediğiniz kira nedir? Buna değer mi? Dolayısıyla bütün bunları araştırdıktan sonra beni arayın. Ondan sonra şartı da kaldıralım. Size direkt onay vereyim.